Merhaba arkadaşlar, ben Murat Kozan. Ee, bugünkü dersimizde Linux Ubuntu üzerinde D N S değiştirmeyi göreceğiz. Ee, ben kablo olarak bağlanıyorum. Ee, siz Wi-Fi'den bağlanabilirsiniz, herhangi bir sorun yok. Ee, üstte bulunan sizde Wi-Fi, ben de kablolu simgesine tıklıyoruz. Bağlantılar düzenle seçeneğine geliyoruz. Ee, buradan ağınızın adı hangisi düzenle kısmına tıklayın. Ee, kablolu bağlantıyla düzenleniyor yazdım. Şimdi bu ekrandan I P v dört ayarlarına giriyoruz. Burada yöntem seçeneği var gördüğünüz gibi. Buradan sadece otomatik D H C P adresleri, yani sadece D N S sunucularını seçiyoruz. Buradan kullandığınız D N S'leri yazın. Ee, ben kendi kullandığım yüz altı yüz dört yetmiş nokta bir ee, yazdıktan sonra virgül koyup, yani ilk D N S adresini yazdıktan sonra virgül koyup boşluk bırakıyoruz. İkinci D N S'imizi yazıyoruz. yetmiş bir nokta bir yazdıktan sonra kaydet seçeneğini tıklıyoruz. Kapat seçeneğine basıyoruz. Ve şu an, e, D N S sunucularımız değişmiş oldu. E, beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. E, şimdilik görüşmek üzere. Hoşça kalın.